Değerli meslektaşlarım, kışın arıya şurup verilir mi? Ee, çok soru var. Yani besleme yapılabilir mi? Bizim bir ara kış videomuz vardı aslında ama çok soruldu. Buna e, çok sorulan soruları da video çekmeye daha uygun buluyoruz. Takipçilerimizin bildiği gibi. Ara kış döneminde, yani şu anda Aralık ayının e, sonlarındayız. Muhakkak besleme yapın. Ama nasıl yapacağız? on beş derecenin üstünde, yani şu an bugün hava o şekilde, yazdan kalma bir hava derler ya, hani pastırma sıcakları diye. Böyle zamanlarda arılarımızı açıp çok da rahatsız etmeden şurupluğuna azar azar koyu şurup şeklinde vermenizi tavsiye ederim. Boğulmasınlar. İçeriye çakıl taşı koyabilirsiniz. Şamandırası varsa şamandırasının kalkık olduğuna dikkat ediniz. Beraberine çubuklar koyabilirsiniz. Alternatif yöntemleri koyabilirsiniz. Buzdolabı poşetiyle bu dönemde vermek pek kuvvetli olmadıkları için çekemeyebiliyorlar. Fakat şurupluğunuza vermeniz daha uygun olacaktır. Rahatlıkla kek de verebilirsiniz ama kekiniz muhakkak uygun içerikli bir kek olması lazım. Probiyotik bakterili bir kek olsun. Beraberinde vitaminli bir kek olsun. Alelade soya unundan yapılan keklerden ne olur kullanmayın kıymetli dostlar. Ee, çok da soruluyor ama e, videolarımda pek reklam olmasın diye bahsetmek istemiyorum ama özelden yazarsanız şu keki tavsiye ederim, bu keki tavsiye ederim diye söyleyebilirim. İnvert şurup kullanabilirsiniz ama önceliğiniz her zaman kendiniz yapmanız, o şekilde vermenizi de tavsiye ederim. Şurubunuz muhakkak koyu olmalı ve içine vitamin atın. Şurubunuzu ılıkken ya da soğukken vitamin koyun. Kovana da verirken biraz ılık olursa şurubunuz çok daha çekimi için, arılar için iyi olacak. Sıcak değil, aşırı soğuk değil, ılık. Ama asla çok vermeyin sevgili dostlar. Azar azar şurubu vereceğiz. Yani on beş derecenin üstünde muhakkak ama muhakkak besleme yapın. Ben çok bal bıraktım, hiç korkmuyorum. Buna sakın güvenmeyin. Göreceksiniz. Hatta birçok meslektaşım evet ben de şahit oldum diyecektir. Benim o kadar çok balım vardı ki petek gözlerine gire gire arılar ölmüşler, açlıktan ölmüşler. Sevgili dostlar, petek gözüne girme bir açlık emaresidir. Aman ha sakın balınıza güvenmeyin. Bakın şu an havalar çok güzel. Her şey yerli yerinde. Bu böyle zamanlarda koloniyi açıp azar azar koyu şurup kek beslemesini muhakkak yapın. Kek, ver, kek verelim ama kek arıyı susatıyormuş. Bu bir teoriydi. Bu doğru bir teori değil kıymetli dostlarım. Kek arıyı susatır tabii ki. Bal da susatır. Şurup da susatır. Ama e, susatır diye de açlıktan ölmeyeceğiz. Arılar içeride zaten bu dönemde bir nem oluşuyor. O nemi tüketiyorlar. Uçuş tahtasının önünde sular birikiyor. Onları içiyorlar. Yani alelade bir şekilde dışarı çıkıp gelmezler. Bir dereceyi bile bine bölerler.
Arıların ısı algılamasının üstüne başka ısı algılaması olan dünyada hiçbir canlı yok. Yani o kadar aptal canlılar değil. Aldandık, dışarıya çıktık. Aman ha, açlıktan arılarımızı öldürmeyelim. Bunu bu şekilde belirtmek istedim. Sağlıcakla kalınız. Bütün meslektaşlarımızı çok seviyorum. İnşallah hayırlı sezona baharda daha güzel temennilerle buluşacağız. Şimdiden heyecanlanıyoruz. Arılarımızı da özledik. Hepinizi anlıyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olunuz.